Merhabalar. Ee, şu an kan almamız gerekiyor hastadan. Ee, malzememiz ne olması gerekiyor, neye dikkat etmemiz gerekiyor, onlara hepsi söylememiz lazım. İlk başta hastaya haber vermemiz lazım ondan kan çekeceğimizi. Ee, ondan sonra malzemeleri kontrol ediyoruz. En önemli olan enjektör. Şöyle açtıktan sonra alırız. Ondan sonra kontrol ederiz. Hazırlıyoruz. Kan çekeceğimiz yeri temizlememiz lazım. Ondan sonra şuradan bağlarız. Hastadan rahat olmasını isteriz. Rahat olsun şöyle. Aynen. Ondan sonra parmaklarımızın arasında bir pamuk koyuyoruz. Ve e, blister de hazır olması gerekiyor. Şöyle geliyoruz kan almak için. Açık bölüm bize doğru bakılması gerekiyor. otuz derece ile e, içeriye bırakıyoruz. Damara değdikten sonra damara rahat e, değdikten sonra on beş derece aşağıya indirip düz bırakmamız lazım. Hiç sıkma, rahat olman lazım. Şöyle. Bundan sonra bunu açıyoruz. Kan da çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra parmaklarımın arasındaki pamuğu şöyle bırakıp çekiyoruz iğneyi. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar bu bölgeyi temizliyoruz. Bir pamuk koyup biraz blister'ı da kapatabiliriz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.